Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, etten, pirinçten, nohuttan güzel bir yemek yapıyorum. Öncelikle ocağımın altını yakıyorum. Biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Yarım kilo kadar doğranmış etim var. Etimi ilave ediyorum. Bir güzel etimi karıştırıyorum. Bu etimi en az bir saat pişiriyorum. Hafif altında kısıyorum. iki su bardağı da pirincimi tuzlu suda ısladım. Ee, pirincimi bekletiyorum. Evet, etimiz pişene kadar etimizi pişireceğiz. Evet, etimizi kavurduk. Şimdi üzerine bir su bir çorba tası nohudumu koydum. iki su bardağı ıslattığım pirincimi koyuyorum. Evet, üç su bardağı suyumuz var. üç su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Biraz tuzumuzu ilave ediyoruz. Evet. dört su bardağı suyumuzu koyduk. En küçük ocağımı alıyorum. Altını kısıyorum. Yemeğimizi kısık ateşte pişireceğiz. Evet, bakın pilavımız pişti. Gayet güzel oldu. Biraz yemeğimiz dinlendikten sonra servisimizi yapacağız. Evet, kapatıyoruz, dinlendiriyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar yemeğimizi boşaltacağız. <clears throat> Öncelikle kapağımızı alıyoruz.
Evet arkadaşlar, pilavımız çok güzel oldu. Hafif burası düştü. Ama gerçekten de evet, pilavlı, tavuklu e, yemeğimiz nohutlu çok güzel oldu. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.